Bu bence amfi taşları döşendi ya. Buranın çok
Kaç dönüm orası? Boşluk mu?
Evet.
Tamam, orayı al, hiçbir şey yaramaz.
Gözüküyor. 3300. 3300. Tam oturarak 3500 abi. İyi başkanım. Ama böyle aralıklı oturma yani. Aralıklı. İşte büfeler, tuvaletler.
Şey,
Mescidimiz orada.
Mescid.
Başkanım 10.000 kişi konser...
Adam oraya bir bina yaparsa bizim
Değerlendir onu.
Tamam. Şeyde de çalışmaya
Sen görmüş müydün daha önce?
O köşeye gitmek için insanların önünden değil arkadan dolanıyor.
Orada sıkıntı yok. Burası Expo alanımız hem Antakya Defne kısmındaki hem de İskenderun'daki olanca hızıyla gidiyor. Mart'ta inşaat işlerimiz inşallah bitecek. Ondan sonraki süre içerisinde de diğer işlerimizi bitirip Expo'ya başlayacağız. İskenderun'da biraz daha ilerideyiz. Muhtemelen Şubat ayında teslim edeceklerdir bize. Tabii ki bu geçtiğimiz yıl gitsin ve bir daha gelmesin dediğimiz yıl ve dünyanın bu pandemiyle kavrulduğu ve birçok canın kaybedildiği bir yıl oldu. Expo heyeti Expo'yu 10 Aralık 2021 yılında açmamızı önerdiler. Biz de kabul ettik. Expo alanımızda hem yerel birçok ilimizi hem de uluslararası birçok ilimizi misafir etmenin onurunu yaşayacağız. Bununla birlikte Hatay'ın bütün değerlerini burada konuşlandırdık. Arsuz'da yaptığımız yerde konuşlandırdık. Her iki yerimiz devamlı açık olacak. Sadece 6 ay değil. Bundan sonraki süreç içerisinde de Hatay'ın kültürel, eğitim, ticaret, eğlence yapıldığı yer olacak burası. Bu expo sadece Hatay'ın değil, bu bölgenin aynı zamanda Türkiye'nin de veda iftiharı olacak önemli bir expodur. İnşallah sadece ticaret, sadece turizm değil, Orta Doğu'daki akan kanın da durması için bir vesile olacaktır diye düşünüyoruz. Müthiş bir jeostratejik konuma sahip şehir.
Tüm bunlarla birlikte biz Hatay'ın yüzyıllardır biriktirmiş olduğu değerleri dünyayla tanıtmak istiyoruz. Onların esas merkezi hem Antakya Defne hem de İskenderun Arsuz bölgesi olacak. Bugüne kadar belki de fidancılık konusunda en çok üretimin olduğu yer Hatay ama bundan maalesef para kazanamayan en çok yerde Hataylı üreticilerimiz. Niye? Çünkü büyük firmalar bizden alıp kendi bunu logosuyla etiketlendirip çok daha fazla fiyatlara toplu olarak satabiliyorlar. Biz işte onların burada konuşlanması ve burada bundan sonraki süreç içerisinde cüzi miktarda kazandığı paraları daha fazla paraya çevirme fırsatı vereceğiz. Kırsal kalkınma planı yaptık. Bu kırsal kalkınma planı çerçevesinde Hatay'ın çiçekleri, Hatay'ın tıbbi aromatik bitkileri, Hatay'ın narenciyesi, Hatay'ın sebzeleri, Hatay'ın hububatı ve Hatay'ın endüstriyle buluşabilecek birçok değerini burada pazarlama ve dünyaya tanıtma şansımız olacak. Tüm bunların dışında Hatay'ın tarihi, kültürel varlıklarını, medeniyet birikimini dünyayla burada buluşturacağız. Ve bizim 5. yüzyıldan kalan şapel ve şapelle birlikte eklentilerinin olduğu 10 dönümlük bir alanda bütün 5. yüzyıla ait Hristiyan dünyasının değerlerini, işte birikimlerini burada bulabileceksiniz. Bunun dışında Hatay'daki yaşayan 13 ayrı medeniyetin temsili olan Medeniyetler Bahçesi'ni burada bulabileceksiniz. Çok güzel Antakya Defne'de 5000 kişilik, Arsuz İskenderun kısmında 10.000 kişilik amfi tiyatro yerimiz olacak. Çok güzel burada eğlenceler yapacağız. 7'den 70'e çocuklarımızın ve büyüklerimizin hiç vaktin nasıl geçtiğini bilmeden kendini kaybedecekleri ve bütün günü geçirebilecekleri eğlence merkezi olacak. Kültürel yerlerimiz olacak. Aynı zamanda burada Hatay'da, Defne'de Hatay'ın yemeklerini tasvir ettiğimiz ve sunduğumuz güzel lokantalarımız olacak. Diğer tarafta İskenderun Arsuz kısmında dünyada nam salmış ve UNESCO tarafından tescillenmiş yemekli olan şehirleri ağırlayacağız. Onların bahçeleri olacak. Velhasıl Hatay'a gelen doya doya Hatay yaşamış olacak. Doya doya Hatay yaşarken de Hatay'ın güzelliklerini, Hatay'ın birikimlerini görmüş olacaklar. Biz de bunu fırsata çevirip Hatay'ımızı, ülkemizi tanıtacağız. Şimdiden hemşehrilerimize ve Türkiye'mize hayırlı olsun.